Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Rukiye. Temmuz ayında iki bin yirmi yılında kamu yönetimi bölümünden mezun oldum. Şu anda K P S S hazırlanış sürecindeyim ve bu sürecimi sizlerle paylaştığım videolar çekiyorum kanalımda genelde. Bugün de sizlerle kitap önerisi videosu çekeceğim. Kendime çok güzel kitaplar aldım. Çünkü kitaplar eksik olduğu zaman ders çalışmaya motive olamadığımı fark ettim. Geçen yıl not çıkaracağım vesaire diyerek bazı derslerin kitaplarını almamıştım. Ama hata ettiğimi anladım arkadaşlar. Bu yüzden şimdi aldığım kitapları sizlerle paylaşmak istedim. Şu anda sizlerle paylaşacağım kitaplar kesinlikle memnun kaldığım kitaplar. Hani bunu aldım ama memnun kalmadım falan dediğim tarzda kitaplar olacak olursa zaten onları E, videoyu hiçbir şekilde koymadım. Hatta beğenmediğim, yayın evi kullanmadığım kitaplar falan var kitaplığımda, şu anda kenarda duruyorlar. Ama onları videoya almadım bile arkadaşlar. Kesinlikle memnun olduğum kitapları koydum. Bundan emin olabilirsiniz. Çok fazla lafı uzatmadan şimdi videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar öncelikle ben hakimlik sınavına da hazırlanıyorum. Ee, önümüzdeki iki ay sonra işte hakimlik sınavı var. O nedenle hakimlik sınavına da hazırlandığım için önceliğim hakimlik ve K P S S'nin ortak derslerini halletmekti. Yani idari yargı hakimliği. E, bu nedenle de hakimlik için de ders çalışacağımdan dolayı hukuk kitaplarımı Themis Yayınlarından aldım. Hatta birkaç tane daha olması lazım. Şu anda hemen e, video öncesi bulabildiklerimi buraya getirdim. Tek tek göstermeyeceğim. Gerçekten hem hakimlik hem de K P S S çalışacağım için demiyorum. Sadece K P S S çalışacaksanız da Themis Yayınlarını size kesinlikle önerebilirim arkadaşlar. Bir tane kitabı şöyle örnek olarak size göstereyim. Bu borçlar hukukunun bir kitabı mesela. Her dersten işte maliye, muhasebe, iktisat, konu anlatımlı kitaplar bunlar. Soru bankası var mı Themis Yayınları'nın emin değilim. Ama konu anlatımından gayet memnunum. Kitaplar biraz kalın gibi gelebilir gözünüze. Ama içleri şey değil öyle, hani küçük yazılı hukuk kitapları gibi değil. Şu an gerçi gösterince de birazcık küçük gibi <laughs> gözüktü ama çok daha küçük yazılı hukuk kitapları olduğunu bilenler ne demek istediğimi anlayacaklar arkadaşlar. Ben mesela şu anda anayasa hukuku çalışıyorum. Şöyle göstereyim. Önemli yerleri mesela turuncuyla falan çizmişler. Bu nedenle de e, hiçbir şekilde sıkıcı olmuyor. Bazı yerleri hani oraları okuyarak geçebiliyorsunuz falan. Ben her yeri okuyorum. Çünkü sadece K P S S değil hedefim. Her yeri okuyorum. Ama sizler yine keyfinize göre bu e, Themis Yayınlarından hukuklara çalışabilirsiniz. Hukuklar için önerebileceğim yayın evi Themis Yayınları size. Bunun dışında aşağıya önerdiğim yayın evlerini ve kitaplarını zaten yazacağım. Söyleyişimden anlamazsanız falan aşağıdan onları okuyabilirsiniz arkadaşlar. Ee, bunun dışında hoca olarak size önerebileceğim kimler var? Hocalardan bahsedeyim. Borçlar hukuku için Dağlar Ekşi var arkadaşlar. Borçlar ve medeni için. Dağlar Ekşi gerçekten çok güzel ders anlatan bir hoca. Ee, bir uzaktan eğitim kurumunda kendisiyle tanışma fırsatım olmuştu. Çok da memnun kaldım. Sizlere de tavsiye ederim. Maliye dersleri için Serdar Hoca var. Serdar Gürsel olması lazım. Onun kitabı da var. Kesinlikle onu da tavsiye ederim. Şu anda onun kitabını bulamadım ama Maliye ve Vergi Hukuku kitabıydı. Bende var. Aşağıya yazacağım ismini. Yine oradan ulaşabilirsiniz. Themis Yayınları'nın setinin içinde çıktı benden kitabı. Ama Serdar Hoca aynı zamanda üniversitede benim hocamdı da.
Ee, çok güzel ders anlatıyordu. Onun anlattığı vergi kesin, vergi hukuku falan kesinlikle hala aklımda. O yüzden kitabını da tavsiye ediyorum sizlere. Şimdi hukuk dersleri bu şekildeydi arkadaşlar. Bir de iktisat dersleri var biliyorsunuz K P S S A grubu için. E, iktisat dersleri için şöyle son beşli denen benim hocam e, biliyorsunuzdur. Birçoğunuz benim hocamı biliyorsunuzdur. K P S S A grubu serisi oluşturulmuş. Soru bankası, konu anlatımı şeklinde bir seri oluşturulmuş. beş tane iktisattan beş tane dersten sorumluyuz biliyorsunuz. Bu beş dersin beşi de bu kitaplarda mevcut. YouTube'da da videoları mevcut. Direkt videoları izleyip hani şu şekilde çalışabilirsiniz. Videoyu izleyip daha sonra o videoyu kitaptan okuyup ardından da hani çünkü kitaplar konu anlatımı şeklinde değil not şeklinde. Önemli kısımlar yazılmış. Daha iyidir diye düşünüyorum birçoğumuz için bu. Önce videoyu izleyip ardından kitaptan aynı konuyu okuyup daha sonra da sorusunu çözerek konu pekiştirmiş olursunuz arkadaşlar. Zaten kalın bir kitap da değil. Şöyle göstereyim. Emel Hoca'nın kitabı yine bunlar da. Emel Hoca'yı da birçoğunuz biliyorsunuzdur zaten arkadaşlar. Çok güzel ders anlatıyor. E, ayrıca bu videolara şuradaki kare koddan da ulaşılabiliyor. Ama tabii ki videolar internette de mevcut arkadaşlar. YouTube'da da mevcut. Bu nedenle çok işinize yarayacağını düşünüyorum. Ders notu çıkarmakla uğraşmazsınız bu sayede. Arkadaşlar alan dersleri için size söylediğim son beşli yani iktisat, bir de Themis Yayınları'nın hukuk kitapları size yeterli olacaktır diye tahmin ediyorum. Ama bunun dışında uluslararası ilişkiler, kamu yönetimi, işte çalışma ekonomisi gibi derslere çalışmak istiyorsanız bunları dershanelerde de çok fazla vermiyorlar. Hani ekstradan bu bölümlerin sınavlarına hazırlanmak isteyenler kendileri hazırlanıyorlar. Ama bu derslere çalıştığınız zaman aynı zamanda uluslararası ilişkiler, kamu yönetimi, çalışma ekonomisi gibi derslerin de bölümlerin de derslerini halledebiliyorsunuz sınavda birçoğunu, birçok kısmını halledebiliyorsunuz. Ama diyorsanız ki benim çok vaktim var, ben bu kadar kitabı bitirdikten sonra diğer bölümlerinde derslerini hallederim. Onlar için benim bir kitap önerim yok şu anda. Çünkü ben kendim de onlara yoğunluk vermiyorum. Üniversiteden kalan ders notlarımla tekrar ederek gireceğim o derslere. Eğer ki sizin önerileriniz olursa aşağıya yazabilirsiniz. Belki ben de bir göz atarım onlara. Şimdi genel yetenek, genel kültür kısmına geçelim arkadaşlar. Birçok kişinin gerçekten çok önemsemediği ama bence çok önemsenmesi gereken bir konu. Geçen yıl ben genel yetenek, genel kültürü hiç önemsememiştim. Çok büyük hata etmişim. O yüzden şu anda genel yetenek, genel kültüre tam teşkilatlı bir şekilde çalışıyorum. Yeni aldığım setimden önce bahsetmek istiyorum size. Arkadaşlar Pegem Yayınları'nın K P S S setini aldım. E, genel yetenek, genel kültür ve çözümlü soru bankası. Tamamı çözümlü ama nasıl çözümlü biliyor musunuz? Böyle çok kalın durduğuna bakmayın. Bunda her ders şöyle ayrı ayrı tüm dersleri bir araya koymuşlar arkadaşlar. Yani o gün mesela diyelim kütüphaneye gideceksiniz. Hangi derse çalışacaksanız alırsınız. Tek kitap halinde daha ince oluyor zaten. Ama çözümleri sorunun altında yer almıyor. Kare kod şeklinde. Kare kodu okuttuğunuz zaman uygulamasına Direkt sorunun çözümü karşınıza çıkıyor. Bence çok güzel bir uygulama. Çünkü çözümlü soru bankaları genelde çok fazla sorunun cevabına da yer verdikleri için kitaplar çok kalın oluyor. Evet, evde ders çalışıyorsanız çok zor olmayabilir ama kütüphaneye gidecekler için bence zor bir şey. Ben kütüphanede ders çalışmayı tercih ediyorum bir süredir. O nedenle bana zor geliyordu. O yüzden Pegem Yayınları'nın bu Genel Yetenek Genel Kültür Soru Bankası benim için çok çok iyi. Bu arada kesinlikle hiçbir reklam falan yok benim videolarımda arkadaşlar. Zaten bin küsur abonesi olan birisine kimse bir reklam vermez diye düşünüyorum. Ama ben kesinlikle memnun kaldığım şeyleri sizlerle paylaşıyorum. O yüzden içiniz rahat olabilir. Arkadaşlar o genel yetenek genel kültürün dışında daha aldığım genel yetenek genel kültürler de var. Sizlere kesinlikle önerebileceğim bir hoca Bekir Hoca. Soy ismi neydi Bekir Hoca'nın? Bekir Çelik. Videoları var YouTube'da arkadaşlar. Bekir Hoca soru tutturan bir hoca. Ben soru bankasını aldım. Videolarını YouTube'dan izlemeyi tercih edeceğim. Ama siz soruların soru bankasının yanında konu anlatım kitabını da alabilirsiniz. Konu anlatımlı kitabı da var. Fetihname serisinin ismi Fetihname arkadaşlar. Bu seri kesinlikle bence bir K P S S öğrencisinde olması gereken bir seri. Ben neden konu anlatımını almadım? Hem YouTube'da videoları var hem de benim aldığım Themis Yayınları'nın içinden şöyle bir e, tarih kitabı çıktı arkadaşlar. Tarih notları diye konu anlatımlı ve çözümlü çıkmış sorulardan oluşan bir kitap. Şöyle kalın da bir kitap. O nedenle hani tekrardan para vermek istemedim konu anlatımına. Zaten YouTube'da videoları da mevcut dediğim gibi. Sadece soru bankası da yeterli oluyor aslında. Bunun dışında Coğrafyasavar diye bir kitabım var arkadaşlar. Bunu da tavsiye ederim. E, Rektör Yayınları'nın Coğrafyasavar kitabı. Coğrafyada bence yani çok hafife alınan bir ders ve bence çok fazla soru çözerek pekişecek derslerden birisi. O yüzden ne kadar bol soru o kadar iyidir diye düşünüyorum. Son bir kitabım var. Onu da göstereyim. Ondan sonra hangi derste konu anlatım kitap almak daha iyi olur? Bununla ilgili kısa bir şey söylemek istiyorum size. Arkadaşlar bir de V I P K P S S diye yargı yayınlarının bir tane kitabı var. İçinde iki bin beş yüz tane soru bulunuyor bu kitabın ve tamamı da çözümlü sorular. Benim gibi matematiği çok zor yapan ve matematikten sürekli bıkan, soruyu çözemeyince sinirlenip kitabı kapatan birisiyseniz matematiği soru çözümlü şekilde alabilirsiniz. Ben bu şekilde bayağı kalın bir kitap. Ee, bunu bitirebilir miyim bu yıl bilmiyorum ama bakayım. yedi yüz seksen altı sayfadan oluşuyor arkadaşlar. Tamamı güncel, yeni baskı aynı zamanda. Matematiğin günceli ne kadar güncel olur hiçbir fikrim yok ama iki bin yirmi bir yılının kitabıymış. Benim genel yetenek, genel kültür ve alan kitaplarım bu şekilde arkadaşlar. Eksiklerim varsa konu anlatım eksiklerim vardır. Soru bankalarımı tamamladım sayılır. Sadece bir tane alan soru bankası almak istiyorum. Genel bir soru bankası arıyorum kendime. Sizler de o yüzden yorumlara yazabilirsiniz. Elinizde bulunan e, tüm dersleri barındıran bir soru bankası varsa bu aralar alan bilgisinden soru bankası inceliyorum. Bunun dışında bence hukuk derslerini konu anlatımlı almalısınız arkadaşlar. Evet, soru bankası da almalısınız. Soru bankası almamalısınız demiyorum ama ekstradan konu anlatım elinizde bence bulunmalı.
Çünkü böyle bir not almaya kalksanız hukukta çok fazla not çıkaracak yer olacak karşınızda. Bence bununla uğraşmak yerine konu anlatımlı kitap almak daha zaman tasarrufu diye düşünüyorum. İktisatta da bu son beşliği alabilirsiniz. Hiç yani konu not çıkarmayı düşünmezsiniz. Zaten bu video ders notları şeklinde geçiyor arkadaşlar. Videoyu izleyip ders notlarını okuyabilirsiniz veya direkt ders notlarını okumayı da tercih edebilirsiniz. Size kalmış tamamıyla. Ben bugün videoda anlattığım tüm kitaplardan memnunum. Sizler de memnun olursunuz diye tahmin ediyorum. Konu anlatım veya soru bankası videolarını bekleyenler vardı. O yüzden sizlerle de paylaşmak istedim. Aşağıya yorumlara da yazabilirsiniz arkadaşlar. Memnuniyetsizliğiniz olursa herhangi bir kitapla ilgili onu da paylaşabilirsiniz. En azından videoyu izleyenler arasından hani bir fikir sahibi olanlar olur. Ben şu ana kadar memnunum. Sizlerle de bu yüzden paylaştım zaten. Ekstradan sorularınız olursa kesinlikle yorumlara yazın. Elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum arkadaşlar. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Videolarımın devamı gelecek. Takipte kalın lütfen.